Hepinize merhaba, sizlerle birlikte virüs deneyeceğiz. Virüsün ismi Baldibek.apk1. Girelim. Hangisi daha iyi? Baldibek, Batan Taha. Canım sıkıldı, al saat. Burada Baldibek'i seçmem gerek. Yani ben Baldibek'i seviyorum. Baldibek is benim. Hayır. Telif, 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 telif. Evet. Telif yememek için çıktım. Telif yiyecektim. Telif yemeyeceğim abi. Ben telif yemek istemiyorum. Batan Taha. Batan Taha. Ne oluyor lan? Abi yapma ya. Ya ya. Ya. Aga. Aga ben bittim. Bitmemişim. Neyse. Diğer videolarda My Horror 7, Android 7, bir dakika yanlış söyledim. Var My Horror Wi-Fi, Podium ve My Putissimo Horror. Canlı bir YT de yaptım. Ama neden My 31 yazıyor hiç bilmiyorum. Buna gireyim. Ben biliyorum bunu. My başka şey var. Bakın şey yapmıştım ben. Bir şey he. Canlı bir YT değil mi? Yavu da var. Canlı YT'ye girelim. Devretini Roblox'umu geri ver ver ver.
Roblox'umu geri ver ver ver. Roblox'umu geri ver ver ver. Roblox açıl. Roblox
Açılmadan önce Roblox'un artık devrim. Ben de inandım madem.